Sevgili ruh, bu mesaj sana gökyüzünden gelen bir lütuf olarak ulaşıyor. Hayatının bu döneminde, kalbindeki sorulara cevap bulmaya çalıştığını biliyorum. Bil ki sen yalnız değilsin. Her adımında, her nefesinde seni izleyen, koruyan ve rehberlik eden bir gücün var. Bu gücün özü sevgi, sabır ve merhamettir. Bugün, özel olarak senin için bir kapı aralanıyor. Farkına vardığın anda, üzerindeki bu çağrının derinliğini hissedeceksin. Zihninde düşüncelerle sürekli savaşırken, kalbinin sesini susturduğunu fark ediyor musun? Oysa kalbin, sana yüce bir gerçeği fısıldıyor. Sen çok değerlisin. Evrenin dokusunda bir yıldız gibi parlayan varlığın, kendi yolunu aydınlatmak için yaratıldı. Seni kuşatan korkuların, endişelerin ve üzerindeki yüklerin yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Bu mesaj, sana bir ferahlık ve umut getirmek için gönderildi. Bugün sahip olduklarının farkına var. Nefes almak, gülmek ve sevmek gibi en küçük anlar bile büyük birer mucizedir. Dünyanın karmaşasında kaybolduğunda, ruhunun derinliklerinde saklı olan huzuru ara. Meleğin sana fısıldıyor. Hayatının refahı senin elinde, sevgili. Gücünü tanı ve ona inan. Bu mesajın içinde gizlenen cevherler, senin özüne dönmeni bekliyor. Zaman zaman yolların çetin, kalbin yorgun ve zihnin karmaşık olabilir. Ancak hatırla ki, her fırtına sonunda dindir ve gökyüzü yeniden aydınlanır. Şimdi bu mesajın derinliğini hisset ve yoluna devam et. Meleğin sana sabır, cesaret ve şefkat getiriyor. Hayatının her alanında çözülmeyi bekleyen düğümler, senin öz gücün ve evrensel rehberlikle bir bir çözülecek. Sana gönderilen bu mesaj, hayatındaki bolluk ve bereketin anahtarını sunuyor. Bu anahtar, kalbindeki inancı ve sevgiyi güçlendirmende yatıyor. Bir an dur ve içindeki sesi dinle. O ses, sana yol gösteren yüce bir rehberdir. Şu ana kadar fark etmediğin bir şey var. Sen, yaratılışın bir mucizesisin ve özün muazzam bir gücü barındırıyor. Endişelerini bir kenara bırak ve her şeyin zamanı geldiğinde senin iyiliğin için oluştuğuna inan. Evrende boş yere atan tek bir kalp bile yoktur. Senin varlığın, başka hayatların ışığını yakmak için bir özüldür. Bugün bir tohum ekildi. Bu mesaj, senin ruhunda büyüyüp kök salacak bir dönüşümü başlatmak için gönderildi. Yaşamakta olduğun zorlukların, senin büyümene ve gücünü keşfetmene hizmet ettiğini göreceksin. İçindeki şüpheleri bir yana bırak ve geleceğine olan inancını yeniden inşa et. Meleğin sana şunu söylüyor. Yolunun üzerindeki engeller, senin gücünü parlatan şeylerdir. Kendine güven, çünkü her şey senin için var oluyor.
Her sabah yeniden başlayan güneşin, sana yeni umutların kapısını açtığını fark et. Yaşamının her anında seni gözeten bir göz, yolunu aydınlatan bir ışık var. Bu mesajın derinliğini kalbinde taşı ve her adımda onun rehberliğine sığın. Senin huzurun, bolluğun ve refahın, kalbindeki inançta saklı. Artık yola çıkma vaktin geldi. Meleğinin sesini duy ve ona inan. Bu mesaj, sana gönderenin saf sevgisinin bir yansımasıdır. Senin için her şey mükemmel bir düzenle oluştururken, ihtiyacın olan tek şey kalbindeki şüpheleri serbest bırakmaktır. İşte o zaman, hayatındaki refahın ve mutluluğun kapısı ardına kadar açılacaktır. Sevgili ruh, önündeki bu yolu huzur ve şükranla yürü. Sevgili gönül, içinde gizlenen bu şahane gücün farkına vardıkça, dünyaya bakışın değişecek. Sana öğretilen korkuların, endişelerin ve düşüncelerin aslında bir illüzyondan ibaret olduğunu göreceksin. Bu düşünceler seni bir kafesin içine hapsetti. Ama bil ki, bu kafesin anahtarı senin ellerinde. Unutma, gerçek özgürlük, kalbinin sesini dinlediğinde ve ruhunun doğrultusunda ilerlediğinde gelir. Bir an düşün. Dünyanın en güzel manzarasına bakan bir pencereden içeri gözlerini açıyorsun. O manzara aslında senin geleceğinin bir yansıması. Orada bolluk, mutluluk ve huzur var. Ancak bu manzarayı net bir şekilde görebilmek için, üzerine yapışıp kalan düşünce bulutlarını dağıtman gerekiyor. Sana engel olan şüpheleri, korkuları ve bağımlılıkları bir kenara bırak. Kendine inanmak, yolun ışığını yakmaktır. Senin ruhun, yükseklerden gelen bir söz gibi temiz ve şahanedir. Ancak zaman zaman, etrafındaki dünyanın gürültüsü bu sözü susturmaya çalışabilir. Bil ki, bu söz seni özgürleştirecek olan gerçeğin ta kendisidir. Ruhunun çağrısına kulak verirsen, yollar açılacak, kilitler bir bir çözülecek ve sen hak ettiğin yere adımlarını atacaksın. Bu yol kolay olmayacak belki ama emin ol, sonunda karşına çıkacak olan mucizeler her şeye değer. Sana saklanan gerçeklerden biri de şudur. Her şey, düşünce ve inancınla başlar. Düşüncelerin ya seni zincirler ya da seni özgürleştirir. Olumsuz düşünceler, önüne görünmeyen duvarlar örer. Ama olumlu düşünceler, hayatına ışık getirir ve seni özgürleştirir. Bugün bir karar ver. Hangi düşüncelerin hayatına yön vermesine izin vereceksin? Korkuların mı? Yoksa cesaretin mi? Bu sözlerimin kalbine dokunduğunu biliyorum. Çünkü bu mesaj, sana gökyüzünden gönderilen bir davettir. Gözlerinin önüne serilen bu gerçekler, seni uyandırmaya, seni yeniden doğurmaya hazır. Ancak bu yolda atacağın her adımda, kalbinin rehberliğine ihtiyacın olacak. Kulak ver, sevgili gönül.
Çünkü sana söylenmeyen gerçeklerin anahtarı, işte tam da bu anda senin elinde. Bu noktaya kadar benimle olduğun için teşekkür ederim. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, lütfen Tudo posso nele me fortalece diyerek bunu doğrula. Seninle bu yolculuğu paylaşmak, kalbime büyük bir mutluluk getirdi. Daha fazla rehberlik ve bu gibi mesajları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Çünkü seninle birlikte daha birçok gerçeği keşfetmeye devam edeceğiz. Sevgi ve ışık seninle olsun. Sevgili ruh, bu yolculuğun sonunda seninle paylaştığım mesajın derinliğini hissetmeni umuyorum. Kalbinin bir köşesine dokunabildiysem, bu benim için en büyük mutluluk. Senin için bu mesaj, sadece bir başlangıcın habercisidir. Yüreğindeki ışığı asla söndürme ve hayatın mucizelerini fark etmeye devam et. Her zaman hatırla, her şeyi yapabilirim. Çünkü beni güçlendiren O'dur. Bu yolculuğu seninle paylaşmak benim için bir onurdur. Mesajın ulaştığını onaylamak ve birlikte daha fazla ilahi rehberlik keşfetmek için seni de aramıza davet ediyorum. Kanalımıza abone ol ve bildirim zilini aktif hale getir ki her yeni mesaj sana zamanında ulaşsın. Bu birliktelik, hayatındaki dönüşümler için yeni kapılar açacak. Sana sunduğum bu ilahi dokunuşun özüne ulaşmasını dilerim. Kalbinin sesini dinle ve inan. Seni bekleyen güzellikler yakın. Bir sonraki mesajda tekrar buluşmak üzere. Sevgi ve ışıkla kal.